Neden?
Peki tüm Avrupa'yı kan gölüne çeviren böyle bir felaket neden yaşanmıştı? Büyük ülkelerin liderleri kendi milletlerini böylesine anlamsız ve kör bir ölüm kuyusuna niçin atmışlardır? Bu vahşetin nedeni savaş öncesi Avrupa'da pek çok insanın büyük bir cehaletle savaşın son derece yararlı ve hatta gerekli görmesiydi. Savaş ilan edildiğinde hemen her ülkede kitleler bunu sevinç ve coşkuyla karşılamıştı. Liderler askerlerini cepheye sürmekten gurur duymuştu. Bu büyük yanılgıların en önemli nedeni ise sosyal Darwinizm denilen yanılgıya inanmalarıydı. Amerikalı tarihçi Thomas Knapp bu konuyu şöyle açıklar.
Been, in fact, anticipated in, in, in wide European circles in the decade or so before nineteen fourteen.
Savaş bir sürpriz değildi. bin dokuz yüz on dört öncesinde Avrupa'da geniş çevrelerce savaş isteniyor ve bekleniyordu.
Um, there were, there, there's even a, a fair amount of evidence to show that a number of Europeans on all sides um, welcomed the war.
İkna edici sayıda delil göstermektedir ki, her taraftan pek çok Avrupalı savaşı neşeyle karşılamıştır.
Uh, war uh, was to be cleansing, exciting, uh, rejuvenating.
Savaşın arındırıcı, heyecanlı, gençleştirici olduğu düşünülmüştür.
Um, educational systems in most European countries were shot through with a kind of social Darwinist uh, uh, competitive mentality uh, in which war was seen as, as, as exhilarating.
Çoğu Avrupa ülkesindeki eğitim sistemi bir tür sosyal Darwinist rekabet mantığına kapılmış ve bu mantıkla savaş canlandırıcı ve onurlandırıcı olarak görülmüştür.
Sosyal Darwinizm, Darwin'in evrim teorisinin toplumlara uyarlanmasıydı. Darwin, sonradan pek çok delille çürüyecek olan teorisinde doğadaki tüm canlıların amansız bir yaşam mücadelesi sürdüklerini iddia etmişti. Hiçbir bilimsel dayanağı olmadığı halde insanın da gelişmiş bir hayvan türü olduğunu ve çatışma yoluyla ilerlediğini savunmuştu. O devrin ilkel bilim düzeyi içinde çoğu insana bilimsel bir gerçek gibi görünen bu yanlış teori, diğer pek çok toplumsal felaket gibi Birinci Dünya Savaşı'nın da ideolojik zeminini oluşturdu.
Dünya Savaşı'nı çıkaran Avrupa liderlerinin günlüklerine ve özel yazışmalarına bakıldığında, sosyal Darwinizmin etkisi daha da açık bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Bu liderler, Allah'ın insanlara emrettiği, getirdiği şefkat ve merhamete dayalı güzel ahlakı reddetmiş ve bunun yerine sosyal Darwinizm yanılgısını benimsemiştir. Örneğin Avusturya Macaristan'ın başkomutanı General van Hotzendorf, savaştan sonraki anılarında şöyle yazmıştır. İnsan sevgisini ön plana çıkaran dinler, bazen insanoğlunun yaşam mücadelesini zayıflatabilirler. Ama bu mücadele dünyanın itici gücüdür. Dünya Savaşı'nın büyük felaketi, bu büyük prensiple tam bir uyum içinde gerçekleşmiştir. Savaş, doğanın bir kuralıdır.
Dünya Savaşı generallerinden Frederick von Bernhardi ise savaşla doğadaki sözde evrim yasaları arasında bağlantıyı şöyle kuruyordu. Savaş biyolojik bir gereksinmedir. Doğadaki canlıların çatışması kadar gereklidir. Biyolojik yönden yerinde sonuçlar verir çünkü bu sonuçlar varlıkların temel özellikleriyle ilgilidir.
Kısacası Birinci Dünya Savaşı, savaşmayı, kan dökmeyi, acı çekmeyi ve çektirmeyi doğa kanunu sanan Avrupalı yöneticilerin yüzünden çıkmıştır. Tüm bu kuşağı yanlış fikirlerle yıkıma sürükleyen ideolojik kaynak ise Darwin'in evrim teorisidir. Savaşın perde arkası aralandığında Darwin'in karanlık portresi görünmektedir. Oysa gerçekte insan, Darwinizmin öne sürdüğü gibi çatışmak için yaşayan bir hayvan türü değildir. Kur'an'da Allah'ın yeryüzünde savaş ve bozgunculuk çıkaranlar hakkındaki hükmü ise şöyle açıklanmaktadır.
Onlar ne zaman savaş amacıyla bir ateş alevlendirdilerse Allah onu söndürmüştür. Yeryüzünde bozgunculuğa çalışırlar. Allah ise bozguncuları sevmez. Maide Suresi altmış dört.
İnsanı Allah yaratmış, ona tüm canlılardan ayrı bir ruh vermiş ve güzel ahlakı emretmiştir. Allah'ın insanlar için seçtiği bu ahlak, sevgiyi, kardeşliği, merhameti ve barışı gerektirir. İnsanlar ancak bu çağrıya uydukları takdirde dünyaya barış ve huzur gelebilir. Bir Kur'an ayetinde tüm insanlığı barış ve kurtuluşa eriştirecek olan bu ilahi emir şöyle açıklanır.
Allah'ın sana iyilikte bulunduğu gibi sen de iyilikte bulun ve yeryüzünde bozgunculuk arama. Çünkü Allah bozgunculuk yapanları sevmez. Kasas Suresi yetmiş yedi.